Yine her şeyin bozunu almışsın. Sonra vidası çıkmış.
Abi bozunu atma, bozunu almadık abi. İstoç'tan iki bin liraya aldık.
Ne çekeceğiz?
Vallahi bilmiyorum, sarımsak üstüne döner çekiyoruz.
E, müşteri geldi vermeyecek misin?
Yok. Menüde yok abi.
Niye? Sıkıyorsun.
Abi sıkıyorum hem de nasıl sıkıyorum. Bunu böyle yapacakmışız. O bir tane kavurmacı var ya, böyle yapıyor. Biz onu örnek aldık. Dönerli kavurma.
Şerbet tereyağı değil.
Ne şerbeti abi, onu kim çıkarttı ya? Biraz bunu acılı yapalım. Bunu acısız yapalım. Biraz değişiklik olsun. Şöyle yapalım.
Ekmek kıpkırmızı olacak.
Abi salçalı ekmeğe benzedi, sana yemin ediyorum ya. Döner kesişime laf yapan varsa gelsin.
Sanki çok iyi kesiyorsun.
Abi öldürmeyecek kadar kesmeyi biliyoruz.
Nazar mı değdi?
O kadar.
Aa, düzeldi.
Öldürmeyecek kadar biliyoruz. otuz yıl boyunca hasta olmaz zaten.
Allah Allah.
Gördün mü şekli? Dur biraz daha şekil yapalım.
Artı yüz lira.
Heh, iki yüz lira. yüz lira değil.
iki yüz lira mı oldu artık?
Tabii şov yapıyoruz ya, ondan dolayı.
Zam geldi.
Diyebiliriz.
Herkesi
Esenler'in dönercisi Mirhas İskender'i bekliyoruz inşallah.